Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. İlk olarak şunu kapatalım. Neyse, oynayalım. Şimdi arkadaşlar, size şeyi söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak bu oyuna bir güncelleme geldi. Burada bir sıkıntı yok. Buralarda da bir sıkıntı yok. Ama burada bir sıkıntı, sıkıntı derken bir değişiklik var. Halloween geldi. Nightmare vardı ama değiştirmişler. Kırmızı falan olmuş. Bu ikisini de sonraki bölümlere alacağım. Şimdi normal oynayacağız arkadaşlar. Bunu açmayacağım. Müziği de açmayacağım. Bunu da açmayacağım. Çünkü bunların hiçbiri, hele müzik zaten dikkatimi dağıtır. Bu medium olsun. Bu da normal olsun arkadaşlar. Neyse, başlayalım. Bu arada arkadaşlar, şey diyeceğim. Kanalizasyon diye bir yer eklendi oyuna. Oraya da sonraki videolarda girmeyi deneyeceğim. Sonraki videolarda zor modlar da oynarız. Halloween'ı da denerim. Şimdi amacım kapıdan veya arabadan kaçmak. Yani Granny'nin iki yerinden kaçmak. Eşyalara göre karar vereceğim. Eğer fazla kapı eşyası varsa <coughs> kapılarla kaçacağım. Burada kitap burada çıktı, iyi oldu. Fazla kapı eşyası varsa kapıdan, fazla araba eşyası varsa arabadan kaçacağım. Bu arada kitap olayını da söyleyeyim hemen. Şimdi burada hatırlıyorsanız, belki hatırlamıyorsunuzdur. Burası vardı. Burayı açınca buraya kitap koyuyoruz ya. Şimdi hemen gösteriyorum. Yeni güncelleme bunun üzerine zaten. Artık arkadaşlar siz ondan bir bu arada bu numara da neyse. Siz oraya düşen Slendrina'nın annesinden uzaklaşınca o sürünerek yere geliyor ve bize bir anahtar veriyor. Bu anahtar yeni kanalizasyon yerini açıyor arkadaşlar. İsmi de Spider, yani Spider Key, yani örümcek anahtarı. Ve orada şeyi de görmüştünüz. Neydi ismini unuttum. Bir şey vardı orada. Ha, 2 numara vardı arkadaşlar. O da yeni kanalizasyon güncellemesiyle alakalı. O şey arkadaşlar. Kanalizasyonda asansörle yukarı çıkıyorsunuz. Orada iki tane kutu var. 1 ve 2 numaralı. Eğer Granny'nin evinde 1 veya 2 numaralardan birini bulursanız o sandıklardan birini açıyorsunuz ve size sürpriz eşya veriyor. Herhangi bir eşya. İstediğiniz eşya çıkmayabilir de çıkabilir de. Şimdi bizim amacımız, Allah ya. Granny buraya gelecek. Of car key. Tamam, arabadan kaçacağız büyük ihtimalle. Şuraya bakarım sonra. Şimdi Granny'yi bir şuraya çağırayım. Bir işe yaramayacak ama. Çünkü bunu devirince Granny otomatikman buraya gelecek. Burası açıkmış. Ha doğru, Bodrum'dan gelmişti. Ha, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Granny artık her yerde, random yerlerde oluyor. Burası da yeni kanalizasyon yeri arkadaşlar. Gireceğiz oraya. Of! Hammer! İstediğim geldi. Burada Hammer çok iyi başlangıç yaptık bu arada arkadaşlar. Artık buradan da eşya çıkıyor. Ama çıkmadı şu an. Granny'yi bir şuraya çağıralım.
Dur ben çekicimi alayım hatta. Buraya gelecek Granny. İçeride şunu kapatıp tahtayı indirip bunu zehirleyeceğiz şuradan. Gelsin. Gel. I cannot start the car yet diyor. Yani arabayı daha çalıştıramam diyor. Aa, niye çömelik çıktım ben? Neyse öldürelim şunu. Tamam, sese gelemez. Bunu eğer iki kez üç kez burada bayılttıysanız tahtayı kırıp çıkabiliyor. O yüzden çok güvenmiyorum. Hazır Granny ölüyorken şunları devireyim. Hemen şuraya bakacağım. Öldü. Arabadan kaçacağız. Kesinlikle şu an arabadan kaçacağız. Sonra bir daha ismini unuttum. Ha bu arada yine kanalizasyon kapısını da göstereyim. Kutu. Kutu ne alaka burada? Neyse. Yeni kanalizasyon kapısı burada ve örümcek anahtarı istiyor. Örümcek anahtarı da burayı açıyor. Ve bu anahtarı da Slendrina'nın annesinden alıyoruz. Hatta yukarı çıkıp anahtarın tasarımını göstereyim ben size hemen. Ya da sonraki videoya mı göster? Evet, sonraki videoya sürpriz olsun. Zaten bizim üst kata çıkmamız lazım şu an. Asansör Granny'nin dedenin odasında düşüyor bu arada. Şunu da devireyim. Sonradan bize zorluk çıkarabilecek her şeyi bir yapacağım. Et çıktı, güzel. Üst kat anahtarını bulursak bizim için çok iyi olur. Şunu aşağı atacağım. Ya da niye aşağı atıyorum? Şuraya bırakayım. Heh, şunu alayım. Şunu da vereyim. Karşıya geçeceğiz. Burada safe key var. Ya. Şimdi aşağı inmemiz lazım. Granny büyük ihtimalle. Heh, bu da şey arkadaşlar. Çark. Bu şey arkadaşlar. Kanalizasyonda bir yer var. Oraya takınca gizli bir yer açıyor demir parmaklarının arkasında. Orası için. Şimdi bizim aşağı inmemiz lazım. Granny müsaade ederse. Bu arada arabadan kaçacağım. Bu arada çoğu eşya kanalizasyonda çıkıyor. O yüzden kanalizasyona inmek zorunda da kalabilirim. Yani kanalizasyonu bu videoda da görebilirsiniz. Granny doğmuştur büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Yani doğmadıysa Granny herhalde bir daha doğmaz diye düşünüyorum. Çünkü araba parçası. Onu almam lazım. Arabayla kaçacağız. O yüzden buna ihtiyacım var ki alabilirsem. Allah kahretmesin. Allah hayır ya.
Of. Arkadaşlar ikinci güne geçtik. Şimdi Granny'yi bir yere çekmek için şunu alacağım hemen. Şuraya gelsin. Şunu alacağım hemen. Bodrum'a inmem lazım. He, araba parçası buradaydı zaten. Dur ben şuradan geçeyim be. Aa, benzin burada olabilir bu arada. Ben onu unuttum ya. Benzin burada olabilir. Ya. Kuş ne veriyordu? Ben kuşa bakmadım. 2 dakika kuşa bakmam lazım. Granny buraya gelsin. Şuradan bir... Aa, bıraktım yanlışlıkla. Gel şuraya. Bu arada arkadaşlar oyundan padlock kodu kaldırdılar galiba. Burada ne var? Büyük ihtimalle wooden stick var burada. Yokmuş bir şey. Burası da kanalizasyon yeri arkadaşlar. Örümcek belki görebilirdik örümceği. Bu ne veriyor bize? İşe yaramaz bir şey verdi. Allah ya. Buraya gelecek yüzü. Ama Granny buraya inemiyor diye biliyorum ben. Bekle. Granny buraya inebiliyor mu? Granny sesimizi duydu mu bizim? Ya ben şey yaparken geliyor bu da. Aa, buraya inebiliyormuş. Nasıl? İmkansız bu arada. Bekle şuradan çıkacağım. Burada merdiven yok muydu? Burada merdiven yok muydu? Ya. Burada merdiven vardı. Yani sanırım vardı. Yok muydu? Vardı bence ya. Orada merdiven. Granny nerede acaba? Granny. Gitmiş. Şunu devirelim de buraya gelsin. Arkadaşlar büyük ihtimal şeyde. Ben görmedim. Şeyde. İsmini unuttum. Hapishanede. Oturma koltuğunun olduğu yerde bir yer vardı. Orada büyük ihtimalle. Şimdi Wrench'i bahçede bıraktık. Onu almaya gitmem lazım. Geriye ne kalıyor? Bu arada benzin buradan da çıkabilir.
Remote kontrol. Buna gerek yok şu an. Oradan şey çıkıyor arkadaşlar. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Şey çıkıyor. Kör edici sprey çıkıyor. Kör edici sprey de işte Granny'yi kör ediyor birkaç saniyeliğine. Kaç saniye olduğunu bilmiyorum ama Granny'yi kör ediyor ve çok işe yarıyor mu bilmem ama yarıyordur diye düşünüyorum. Yani benim işime yaramadı. Yani benim işime açıkçası yaramıyor. Şey, o kör edici sprey. Ya zaten çok da gerekli bir şey değil gibi. Şurayı yapayım. Tamam. Şimdi geriye ne kaldı? Spark plug lazım. Bekle bakayım. Evet. Car battery lazım. Bir de şey, araba. Aa, araba anahtarı var. Ha, gazolin. Geriye 3 parça lazım. O üçünü topladık mı kaçıyoruz. Buradan çıkabilir. Safe key lazım. Aa, cutting pliers. Aa, evet. Dur, her şey birbirine bağlanıyor şu an. Cutting pliers'ı ben aşağıda bıraktım. Onu almaya gitmem lazım. Onu alıp şeyi açacağım. Hapishanede vantilatör var ya. Orayı açacağım. Orası da bize şeyi verecek. Safe key'i verecek. Safe key'den de gazolin çıkarsa çok güzel olacak. Çünkü gazı hemen doldurup kaçabilirim diğer eşyaları bulduktan sonra. Büyük ihtimalle kesinlikle şey inmemiz lazım şu an. Kanalizasyonun. Kanalizasyonun bu videoda olmasını istemiyorum ama ya. Ya bu videoda kaçamayacağız ya da kanalizasyona ineceğiz. Ama ben bu videoda kaçmak istiyor muyum? İstemiyorum yani. Bu videoda ben kaçmak istiyorum da. Kanalizasyon. Allah kahretsin. Öldüm. Bu yeni anahtar arkadaşlar. Örümcek anahtarı. Gördü beni ya. Kamerayı kırmıştım değil mi? Evet, kırmışım. Alayım şunu ben. Gaz burada mı? Burada vazo var. Ah! Kaçıyorum ben. Görüşürüz Granny. Hemen Bodrum'a, hemen Bodrum'a, hemen Bodrum'a, hemen. Lütfen gaz çıksın. Bu yeni anahtar arkadaşlar. Kanalizasyondan kaçmak için ama şu an işime yarar mı? Yaramaz. Tornavida. Aa, bize tornavida lazım. Hayır, 4 parça lazım. Ben padlock anahtarını unuttum. Bekle, burada ne vardı? Burada ne vardı? Bir şey yokmuş burada.
Burada gerek yok mu? Buraya da gerek yok. Allah. Evet, Granny beyni kullanıyor demiştim. Ters yoldan dolandı arkadaşlar. Bana acil silah lazım ama. Aa, burada. Hem tornavida hem şey alabileceğiz ama silah lazım. Silah parçası bulamadım ki ben. Aa, buldum. Şu an silah yapmamız lazım bizim. Ama silah parçaları kanalizasyonda. Çoğu silah parçası kanalizasyonda. Evet. Şimdi bana silah yapmam lazım. Ama çoğu silah parçası kanalizasyonda olabilir. Şimdi şey yapmam lazım. Orada remote kontrol vardı. Onu alıp bir şeyler yapmam lazım benim. Ama önceliğim şu anlık yani benim için silah yapmak. Ki tornavida ve şeyi alayım. Ben. Hemen remote kontrolü alacağım şuradan. Gel bakayım buraya. Şimdi şöyle yapacağım. Granny Bodrum'a gelsin. Şimdi artık biliyorsunuz ki masaların altına girebiliyoruz. Buraya da gelince Granny sizi göremediği için ama siz oradan bunu Granny'yi görebiliyorsunuz. Bu masanın altına girmek çok iyi olmuş. Bir de süper bir şey göstereceğim. Kasanın içine de giremiyormuşuz. Pardon. Yanlış biliyormuşum.
I see you.
Aa, bu da yeni parça arkadaşlar. Bu yeni şey. Kanalizasyon kaçışı için. Kanalizasyon kaçışı için neler gerekiyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bu beni nereden gördü? Oo! Dibimdeymiş. Gördüğünüz üzere kör ettim arkadaşlar. Kör. Görme! Allah kahretsin. Aa, hala kör. E bu sonsuza kadar kör mü ediyor? Bu 5-4 saniye yok, sonsuza kadar kör etmiyormuş ama kör ediyor. Şimdi Ne yapabilirim ben şu an? Bir şey yapamam ben şu an. Evet. Şu an bir şey yapamam arkadaşlar. Aa, burası var. Aslında Playhouse Key bulursam büyük ihtimalle hepsi şeyde. Aşağıda. Arkadaşlar görüşürüz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.